Merhaba dostlar. Bugün size adeta rızkınızı gökten indiren bir zikri, zikri şerifi öğreteceğim. Mükemmel, mükemmel, mükemmel bir dua formülüyle geldim huzurlarınıza. Hemen gönül dostlarımdan, kardeşlerimden ricam Ala suresi kardeşler. Bakın bunu anlatacağım ama çok güzel ya. Hemen bir videomuzu beğenelim. Kanala abone değilseniz hala, niye abone değilsiniz onu da bilmiyorum ama hemen hızlı bir şekilde ücretsiz abone oluyorsun. Tık butona tıklıyorsun, bu kadar. Abone ol. Yorumlara da birer tane amin yazıp dua zincirimize katılın. Toplu duaların bereketinden nasibimizi alalım inşallah kıymetli kardeşlerim. Allah yar yardımcımız olsun değerli dostlar. Rabbimiz Celle Celaluhu Ala suresinin birinci ayetinde ne diyor biliyor musun? Bismillahirrahmanirrahim. Sebbihisme rabbikel a'la. Bakın Allah Celle Celaluhu Rabbinizi diyor, ulular ulusu, yüceler yücesi Rabbinizin ismini tesbih edin diyor. Bu ayete istinaden mükemmel bir zikir öğreteceğim. Bu zikirleri çekenlere bakın melekler gökten rızık indirmek için sıraya geçerler hocam. Ve öyle bir zikir ki her okumada bir melek sizin için dua eder. Bununla beraber bütün sevapları amel defterine yazılır. Öyle faydalı bir rızık duasıdır ki çok az kişi bunun farkındadır. Bu zikrin çok önemli bir zamanı vardır. O zamana uyulursa göklerdeki rızık kapıları ardına kadar sizin için açılır. Ve rızkınız gökten size adeta yağar değerli kardeşlerim. Bu duayı okurken kalbinizde, gönlünüzde duanın o manevi gücünü, kudretini, kuvvetini hissederek hulusi bir kalp ile temiz bir itikatla okumamız lazım. Kalbinizden bir enerji çıkacak. O enerji semalarda yankılanacak inşallah. Ne zaman okuyacağız bunu? İmsak vakti girdiğinde sabah namazını kılmadan ki o arada. Bakın takvime, ezan kaçta okunuyor? Şu an mesela Ramazan ayı dışında olduğumuz için imsak vakti ile ezan arası biraz var. Tam o aradaki saatte işte arkadaşlar bu duayı sabah namazını kılmadan okuyacağız, tamam mı? Ve kaç defa okuyacağız? Yüz defa okuyacağız. Tekrar söylüyorum, bu duayı okuyanlara rızık indirmek için melekler sıraya girermiş. Evet. Sabah namazını kılmadan yüz defa ne okuyacağız? Subhanallah Ve bihamdih. Subhanallah el azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Yüz defa. Subhanallahi ve bihamdihi, subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Okuduk. Sonra sabah namazımızı kılarız. Sabah namazını kıldın. Güneş batmadan önce hemen namazın peşine yüz tane Subhanallah ve bihamdi, Subhanallah ve bihamdi, Subhanallah ve bihamdi, Subhanallah ve bihamdi, Subhanallah ve bihamdi yüz tane Subhanallahi ve bihamdi okuruz. Değerli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu Celle Şanuhu sizin de rızkınızı semalardan göklerden yağdırıversin. Amin. Bakın arkadaşlar bir dua daha var. Şu kırk Erbain İdrisiye duasıdır. Her biri ismi azamdır. Allah'ın büyük isimleridir. Allah dostları çok büyük mesafeler kat ettiğini söylüyor bu esmalar, dualarla. Bakın içinde öyle rızık duaları, öyle zenginlik duaları var. Öyle korunma duaları var. Öyle hacet istek duaları var ki aman Allah'ım, aman Allah'ım. Evimize asalım. Şu duayı evimize asalım hocam. Evimizde şu dua olsun. Bu duaların okunuşları, hangisi kaç defa okunursa nasıl güzelliği var, onu da kitabında yazdım sizin için. Arkadaşlar tek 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 iki yüz sekiz sayfa tek tek anlattık burada. Kitabıyla afişiyle bir set. Bu kadar mı sadece bu? Hayır, olur mu? Bak, Hizbul Masun. Bu İmam Gazali Kaddesallahu sırrahu. O mübareğin duasıdır bu Hizbul Masun duası. Abi bu da çok güzel bir e, korunma duasıdır, biliyor musun? Ama çok güzel. Bu duayı okuyanlar çok büyük fayda görür Allah'ın izniyle. Bunun da evinizde en azından asılı olmasını, arabanızda mutlaka arabası olanlar arabanın torpidosuna koyun bunu. Arabanın o hani güneşlik yeri var ya, güneş çıkınca şöyle indiriyoruz yelpaze bölümü, gölgelik. Oraya koyun mesela, ruhsat koyduğumuz yer. Koyun oraya bir tane ya şundan. Bakın bunun hem afişini hazırlattırdım hem de evimize, iş yerimize asmalık. Yeni evlenen oğlun kızın vardır. Al sana evine hediye. Hizbul Masun dua tablosu. Muhteşem bir korunma duasıdır bu. Bakın bu tablo. Burada yazan duaların afişi. Aynısı tabloyla bu. Yine burada yazan duaların kardeşlerime, dostlarıma aynı zamanda bir cep duası olarak da hazırlattırdım. Onu da şöyle göstereyim kardeşlerimize. Bakın bu da cep duasıdır sevgili dostlar.
Bunu böyle katlayıp, güzelce ambalajlayıp ulaştırıyorum size. Çantada, cepte taşımalık. Sonra Erbain Duası'nın kitabı, Erbain Duası'nın afişi. Komplesini ben normalde e-ticaret sayfamda beş yüz T L'ye satıyordum ama YouTube takipçilerime özel iki yüz doksan dokuz liraya göndereceğim. Ee, ufacık bir kargo ücreti var ilave, o kadar. Ee, ben de istiyorum diyenler ekrandaki WhatsApp numarasından yazın, dua seti istiyorum diye. Bir de boynumda dua kolyesi görüyorsunuz değerli kardeşlerim, değerli dostlar. Bu e, Yemen akik taşına yazılmış, etrafı dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş dualı kolyedir. Kardeşler, Yemen akik taşının üzerinde bulundurmak zaten sünnettir. Vücuda çok önemli faydaları var. Çok olumlu ve önemli. Ön yüzünde ayrı bir dua yazıyor. Arka yüzünde ayrı bir dua yazıyor. Kardeşler, kolyenin önü ayrı, arkası ayrı dua. İki tane. Birisi zenginlik, rızık, bereket duası, borçtan kurtulma duası. Çok bir insan zorda olsa bu duayı üzerine taşısa veya okusa diyor, öyle bir hale gelir ki insanlara yardım edecek seviyeye gelir. Öyle zenginleşir. Bir tanesi de korunma duasıdır. Çok güzel. Ben hanımefendiler, beyefendiler, herkes takabilir, boynunda taşıyabilir. Tavsiye ederim bu kolyeyi de size. Televizyon programlarımda binlerce insana gönderdim abi. Binlerce. Türkiye'nin her yerinden. Bakın herkes istifade etti. Kime dediysen bana dua etti. Allah razı olsun senden Hüseyin Hocam dediler. Onun için size de göndereyim. Ben de istiyorum diyenler ekrandaki WhatsApp numarasından bana yazın. Kardeşler, kolye ile ilgili bilgi istiyorum diye yazarsanız söyleriz, yardımcı oluruz. WhatsApp yok bende diyenler arayabilirler. Efendim kendinize çok iyi bakın. İnşallah Rabbim Teala sizleri muhafaza eylesin. Allah'ım size güzellikler, hayırlar versin. Allah'a emanet olun.